Evet, yeni ay sabahından merhabalar arkadaşlar. Şimdi bugünden itibaren başlayıp önümüzdeki 10 gün boyunca tahammül ettiğiniz, uğraştığınız, idare ettiğiniz her konuda inceldiği yerden kopsun, bırak ne olacaksa olsun, ne hali varsa görsün diyeceğiniz konularla baş başa kalacaksınız arkadaşlar. Sizi yoran, aşağı çeken, bağlayan ne varsa, yani geçmişe yönelik, şu anlık, geleceğe yönelik, ne konularda, hangi konularda, kimlerle alakalı veya kimler prangaysa oralardan özgürleşme isteği, böyle bir yukarı çıkma isteği gerçekleşecek arkadaşlar. Çünkü kolektif şuurda, yani hakikat düzleminde bugün dikey tırmanış gerçekleşiyor. Asi, isyankar, böyle sınırları zorlayan bir ruh hali ön planda olabilir. Yani kısacası bu dönem artık taşınamayacak yükleri bırakma cesareti getiriyor arkadaşlar. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Şimdi bu yeni ay çok önemli bir yeni ay bu arada. Yani neden? Çünkü hemen hemen bütün gezegenler retroda ve şu anda Merkür Akrep'te, yani Güneş Ay zaten Akrep'te, Venüs Akrep'te. Şimdi haliyle gezegenler şunu diyor, yani gezegenler de aslında bizim kolektif şuurumuz arkadaşlar. Eski dünya çöksün diye biz geri gidiyoruz. Siz ilerleyin diye biz geriliyoruz. Hakikate hazır olun çünkü yeni insanlık doğuyor diyor gökyüzü arkadaşlar. Yani şu anki konular, ya inanın bana ya, gerçekten inanın 2026'nın konusu. Sizin şu anda yapmış olduğunuz her adım, bilincinizde gerçekleşen her devrim, zihinsel yaşadığınız her deprem diyeyim, sizin 2026 ve sonranızı oluşturacak. Çok enteresan bir yıla giriyoruz. Onun da başlangıcı tekrardan sevgiler.